Gel bakalım Gammaz Gül. Vay be. Gammaz Gül. Ne istiyorsun?
İş lazım bana.
Lan. Neyin peşindesin onu söyle.
Bir iş peşinde değilim. Yiğit'e güvendim, aç kaldım. Şimdi çalışmaya ihtiyacım var.
Ne oldu? Güvendiğin dağlara kar mı yağdı?
Yani nereden bilebilirdim o kadar pısırık olduğunu? Yeterince vakit kaybettim zaten o işe. Yaramaz adamla.
Pısırık ne lan? <laughs> Bak bunu iyi dedin. Sana güzel bir görev vereceğim. Sen laf taşımayı bilir misin? Bilirsin. Yiğit'e yanaşacaksın. Ondan bana laf taşıyacaksın.
<laughs> Nasıl yapacağım onu? Bana inanmaz ki, güvenmez bana.
Güvenir, güvenir. Sen inandırırsın. Sen bilirsin ne yapacağını.
Sağ olasın kızım. Sen de geldiğinden beri hiç oturmadın.
Selim Bey oğlum. Köşedeki kuyumcu dükkanı seninmiş, hayırlı olsun. Nasıl bari? İş oluyor mu mahallede?
Tabii yani arkadaşlarla bizim ortak orası. Geçinip gidiyoruz işte ya, kazanıyoruz.
Vallahi biz memurduk. Ne uzadık, ne kısaldık. Hiçbir şey olmadık. En geçerli meslek esnaflık. En doğru işi yapmışsın evladım. Şimdi zaten esnafa başka bir şey diyorlar. Ne diyorlardı hanım, hatırlıyor musun? Tamam. Serbest girişimci.
Tabii tabii, evet tabii.
Oğlum ne oluyor sana?
Ay, ya bilmiyorum ki anneciğim.
Ay sakın zehirlenmiş olmasın. Ay yok canım. Pasta bayat mı çıktı acaba? Ya ne yapsak, hastaneye falan mı gitsek? Ben çilekli seversin diye düşünmüştüm ama.
Çilekli mi?
Selim'in çileğe alerjisi var.
Ya ben bilemedim ki.
Sen nereden çıkardın ki benim çilek sevdiğimi?
Nereden çıkaracağım? Derya söyledi.
Beni öldürmeye karar verdi sonunda demek.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Selim'le biraz konuşmam lazım da. İşle ilgili.
Buyur oğlum, buyur. Versiniz.
Ya sen niye kaşınıyorsun oğlum bitti gibi?
Ya sana ne lan? Allah Allah, ne yapacaksın? Zaman mı yok? Söyle, niye geldin?
Ya sen de ne evlenme meraklısı çıktın birader.
Oğlum söylesene hadi, niye geldin?
Bak bir bağlantı buldum, herif torbacı. Her haberdar.
Ee?
Bunlar yarın ilk parti malı dağıtmaya başlıyorlar.
Vay ya. Bu ne hız ya? Ne yapıyoruz peki?
Vallahi biz yarın Yiğit'le halledeceğiz. Sen de yuva kuracaksın.
Bak Allah Allah. Ya sorma işte kardeşim. Aldık o pantolonu. Keşke almasaydık ya. Verdiğim paraya değmedi vallahi.
Ne pantolon oğlum, ne saçmalıyorsun?
Evladım ben seni çok merak ettim. İyi misin?
İyiyim, merak etmeyin. Önemli bir şey değil. İlacım var, alırım düzelirim ben.
Lütfen ihmal etme oğlum.
Tamam. Buyurun biz çıkalım.
Çıkalım.
Sen de hadi Ender kardeşim. Sonra gelirsin, yarın konuşuruz.
İhmal etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.